Üzerinde on altı milyon afetzede, dokuz yüz milyon aç ve elli milyon savaş mağduru insanla hayatı paylaştığımız dünyamız. Açlıktan ölen altı milyon çocuk, savaş mağduru iki yüz milyon çocuk, içme suyuna ulaşamayan yedi yüz on beş milyon insanın yaşadığı ve bizim artık tahayyülümüzü aşan bu rakamlara boş boş baktığımız dünyamız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Kim bir Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa, Allahu Teala da o sebeple onu kıyamet gününün sıkıntısından kurtarır. Sıkıntı, insanoğlunu zamansız ve mekansız yakalar. Hiçbir çağın ve coğrafyanın kendine has sıkıntısı eksik olmadı. Tıpkı Medine'nin o bayram sabahında olduğu gibi. Yırtık elbiseleriyle bayramlıklarını giymiş çocukları izleyen çocuk. Bayram sabahı sessizce ağlayan çocuk. Buyurdular, ağlama güzel çocuk. Ne diye ağlıyorsun? Sen niçin arkadaşlarına katılmıyorsun? Çocuk mahzun ve mahcup cevap verdi. Ben yetimim. Benim babam Uhud Savaşı'nda şehit oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar buyurdular. İstemez misin ben baban olayım, Ayşe annen olsun, Fatıma da kardeşin. Gözleri parladı çocuğun. Evet, isterim. İsmini sordu yetimler yetimi. Büceyr dedi yırtık elbiseli çocuk. Hayır, senin ismin Beşir olsun buyurdu alemlere rahmet peygamber. Medine'de Beşir ve yanında artık babası Resulullah yürüdüler. O sabah Medine'de bir Büceyr vardı ve Beşir ile müjdelendi. Bugün dünyanın her yerinde milyonlarca Büceyr bir müjdeci bekliyor. İklimi neresi olursa olsun hep birbirine benzeyen, fotoğraflara hep birbirinin aynı bakan çocuklar. Her an ağlayabilen, her an gülebilen, her an ölebilen mazlum çocuklar. Medine'nin o bayram sabahından bu yana birinin gelip ağlama güzel çocuk demesini bekleyen çocuklar. Hepsinin adı Büceyr ve hepsi birinin gelip onları Beşir ismiyle müjdelemesini bekliyor.
Bayraklarımızın üzerine Beşir yazdık. Arabalarımızın, yeleklerimizin, kutularımızın, hatta poşetlerimizin üzerine Beşir yazdık. Her gün yollardayız. Medine'nin o bayram sabahında başlayan o en mübarek yürüyüşü, çağlardır devam ettirmek için durmadan, yorulmadan yürüyoruz. Elimiz yetiştiğince umudu, gücümüz yettiğince selameti götürüyoruz bizi bekleyen tüm coğrafyaların büceyirlerine. Bayramlık heyecanı yaşayan bu Anadolu çocuğuna, savaşın zulmünden kaçmış bu Suriyeli çocuğa, köyü yok olurken kurtardığımız bu Afgan çocuğa, kurak köyüne su kuyusu açtığımız bu Afrikalı çocuğa, şehrini sele kaptırmış bu Filipinli çocuğa ve dünyanın diğer tüm kalbi kırık çocuklarına Beşir müjdesini götürüyoruz. Nerede mahzun ve mahcup bir gönül varsa, Beşir yeleklerimizi giyip oraya koşuyoruz. İnsanlara hakkı ve sabrı tavsiye edip onlara bir aydınlık menzili müjdelemek için yürüyoruz. Beşir Derneği'nin yurt içi ve yurt dışı yardım çalışmalarına destek vermenin birçok kolay yolu var. Her zaman ve her yerden kolayca bağış yapmak için w w w nokta besir derneği nokta org sitesinden online bağış yapabilirsiniz. Banka ve P T T hesaplarımızdan masraf ödemeden Beşir Derneği ismiyle yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz. Bir yetime, bir mazluma ulaşmak ve yüzlerini güldürmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. kırk kırk iki S M S ile bağış hattımız, Türkiye'de hizmet veren G S M operatörlerinden bağış yapmanızı sağlamaktadır. Sadaka vermeye ihtiyaç duyduğunuzda veya kampanyalarımıza destek vermek için yerinizden kalkmadan cep telefonunuzun mesaj bölümüne bağış yazıp kırk kırk ikiye gönderebilir ve beş T L katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca telefonla bağış yapmak veya bilgi almak için sıfır iki yüz on altı üç yüz yetmiş beş kırk kırk iki çağrı merkezimiz yedi yirmi dört hizmetinizde. Türkiye genelinde iki yüz kırk iki temsilciliğimizde siz kahvenizi içerken biz makbuzunuzu hazırlayarak bağışınızı kabul edebilmekteyiz. Unutmayın, vergi mükellefiyseniz Beşir Derneği'ne yaptığınız bağışları verginizden düşebilmektesiniz.